Eğer bir insan çok gülümsüyorsa, emin olun yüreğinde çok büyük depremler vardır. Çünkü acıyan kalbidir ve kimse bilsin istemez. Zor iş be ustam sevmek. Ya doğru insanı beklerken yalnızlıktan ölürsün ya da yanlış insana katlanırken ömrünü verirsin. Affetsem de bitmeyecek kırgınlıklarım, uyansam da geçmeyecek yorgunluklarım var. Olmuyorsa zorlamayın. Bazıları unutulmayı sevmekten daha çok hak eder. Söylenecek söz kalmadığında dudaktan dökülen tek sözdür hayırlısı. Etrafında kaç insan varmış boş ver. Yüreğinde kaç insan kaldı, sen ondan bahset. Uzakta olmak mühim değil, mesele yürekte olmak. Kırgınım kime olduğunu, neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese. Gönlün kapısı olsa üstünde şu yazardı: gir ama incitme. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan Rabbime şükürler olsun inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Ben onun için hepinizi çok seviyorum. Sizler de inşallah beni seviyorsunuzdur diye umut ediyorum. Umut, fakirin ekmeği değil mi? Bizim fakirlik ekmeğimiz de umut olsun o zaman. Saygılarımla. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun.